Ben Muhammed Akkaya. Bugün size silah oyunu oynuyoruz. Çok güzel bir keskin nişancı oyunu. Pardon, reklam çıktı. Reklamlar başlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ben bütün şeylere geçtim ama video atamamıştım arkadaşlar. Bir şey yoktu. Ama şimdi videomuzu atabiliriz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bakın bunu vuracakmışız. Tamam tamam dedik arkadaşlar. Bunu hazırladık arkadaşlar. Bakın. İnşallah çok güzel keskin nişancıyımızdır. Ben aslında hiç... Arkadaşlar gördüğünüz inanamıyorum. Arkadaşlar bakın bu şey var ya, mermi gidiyor arkadaşlar. Mermi, mermi yavaş yavaşlatıyorlar. Adamı vurduk arkadaşlar. Çok iyi. Kazandık arkadaşlar. Videoda, bu videoyu buraya kadar izleyenler lütfen bu videoya like atıp kanalımıza abone olmalarını çok istiyorum.
Murat Gil'in damından atlayamadı.
Reklamlar reklam arkasını
Murat Gil'in damından at.
Evet arkadaşlar. İnşallah like atmışsınızdır. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. <gasps> Arkadaşlar bakın bu kötünün şeyiymiş arkadaşlar. Abiden kaçar mı? Hayatta kaçmaz. Bakın şimdi arkadaşlar ben çok iyi ustayım diyeceğim. Arkadaşlar mermi gidiyor. Yavaşlatıyorlar bize video. Adam bitireceğim. Arkadaşlar işte bu da çok iyi. Arkadaşlar arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini isteyenler lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz de oyunumuza başlayalım arkadaşlarım. Arkadaşlar yirmi üçüncü şeydeyiz. Oo. Tamam tamam ablacığım sen şey yap, video, videodayız. O arkadaşlar kask gel. O abi Muhammed Muhammed'den kaçar mı? Kaçar arkadaşlar. Adamı şuradan kolundan. Ay özür dilerim abicim, ben vurmadım ben vurmadım. Ben vurmadım. Güzel. O arkadaşlar. Muhammed Akkaya çok iyidir. Arkadaşlar atarken ben yavaşlatmayı alıyorum. İnşallah like atmışsınızdır arkadaşlar. Bu kadar zahmet ediyoruz. Başka bir videonun gelmesi için yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen yani biz çok istiyoruz.
Ve başka oyun oynamamı istiyorsanız. Benim bir de oyun oyunumuzun adı da Muhammed Oyundadır arkadaşlar. Benim adım Muhammed olduğu için Muhammed Oyunda arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi üç yirmi dördüncüdeyiz arkadaşlar. Video bitiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.